Kerim Aydoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden.
Arkadaşlar, grup sözcüsü arkadaşlarım hazır mıyız?
Kanunun yirminci maddesi uyarınca iki bin yirmi Hanım Adem Murat Yücel'e arz ederim.
Meclis üyelerim, çok değerli birim müdürlerim, katılımınızdan dolayı hepinize
Yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder.
dünyanın en kutsal görevlerinden birini yapan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlar, tüm öğretmenlerimize sağlık ve huzurlu bir ömür geçirmelerini temenni ederim. on yedinci Uluslararası Alanya Taş Heykel Sempozyumumuzu ona yakın ülkeden katılan heykeltıraşlarımızla birlikte belediyemiz binamızın arkasında gerçekleştirecektir. Heykel sempozyumumuzun bir ay boyunca ziyaretçilerin ve sanatseverlerin hizmetine açık olacaktır. Tüm meclis üyelerimiz Alanya halkını ve değerli sanatseverlerimizi heykel sempozyumumuza davet ediyorum. Belediyemiz tarafından restorasyonu yapılan Tarihi Ağaoğlu Hacı Mehmet Konağı başarı ödülüyle taçlandırıldı. Tarihi Kentler Birliği tarafından iki bin yirmi bir yılında düzenlenen Tarihi ve Kültürel Mirası Koruma Projesi ve Uygulamalarını Özendirme Yarışması'nda Ağaoğlu Hacı Mehmet Konağı restorasyonu ile Tarihi Kentler Birliği tarafından başarı ödülüne layık görüldük. Aldığımız ödülün Alanya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu ve buna benzer tarihi yapının yedi tane daha yapımızla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu dönem zarfı içerisinde hepsini de tamamlayıp hem halkımızın kullanımına, içindeki değişik fonksiyonlarla hem de turizme açacağımızı bilmenizi isterim. Türkiye genelinde farklı üniversitelerde görev yapan tüm akademisyenlerimiz ve Alanya'mızdaki iki üniversitemizden hem ALKÜ'den hem de A H E P'ten de birçok öğretim görevlileri de bu toplantıya katılarak bizlere Alanya konusunda ve Alanya'nın daha doğrusu vizyonunu geliştirip sürdürülebilir bir şehir stratejisiyle katılımcı demokrasinin ilkeleri ışığında bilim insanların yapacağı istişareler ve sunacağı fikirler ile şehrimize katacağı değerin ortaya çıkması her istişare toplantısında olduğu gibi bu yıl yapılacak olan toplantımızın da temel amacıdır. Buradaki tüm meclis üyelerimizi ve özellikle e, siyasi başkanlarımızı artı bizimle yol yürüyen değerli mesai arkadaşlarımızı, müdürlerimizi de hepinizi bu e, buradaki sivil toplum örgütlerinin başkanları da dahil olmak üzere bu sürecek iki günlük istişare toplantısına mutlaka mutlaka katılmanızda fayda olacağını e, düşünüyorum. Çünkü söz konusu vatansa gerisi teferruattır ve söz konusu Alanya ise de bizim de bir Memlekete borcumuz olduğunu düşünüyorum. on beş Kasım'da da Sıfır Atık Mutfakla Başlar adlı ödüllü sıfır atık yarışmasına başlatıyoruz ve Sıfır Atık Mutfakla Başlar yarışmamıza vatandaşlarımızın bir ay boyunca hane halkının kullandığı ürünlerini, geri dönüşüm malzemelerini toplayıp belediyemize teslim ederek katılabilecekler ve bir ay sonunda da en çok atık toplayıp iki yüz yirmi iki yarışmamız çeşitli hediyelerle ödüllendirecek. Yarışma ile ilgili ayrıntılı bilgi ve başvurular web sitemizde veya çözüm masamızdan yapılacaktır. Doğanın korunmasına, çevre temizliğine dikkat çekmek ve geri dönüşüm farklılıklarını oluşturmak amacıyla düzenlediğimiz yarışmaya tüm meclis üyelerimizi ve tüm vatandaşlarımızı da hem katılmaya hem de katkı sağlamaya davet ediyorum. Bizlere destek olan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da halkımıza da buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Bu e, ikinci oldu sanırım Kamu Derneği'nden alınan başarı ödülü. İnanın şunu söyleyeyim, e, gerçekten uzaktan bakıldığı zaman e, belki eleştirilere, tenkitlere tabii ki açığız ama bugünün şartlarında ülke gündeminde en fazla üreten, çalışan, içerik üreten bir belediye halindeyiz. Bunun için de sizlerin, özellikle meclis üyelerimizin ve çalışan mesai arkadaşlarımızın burada başkan yardımcısından müdürüne, çavuşuna, şefine, çalışan asıl işçisine kadar hepsine sonsuz teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Teşekkür ediyorum. Üç yıl önce buranın temelini attık. Oradaki aile hekimliği bir tane kiralık bir iş yerinde beş senedir işte meclis başkanı olarak ben söz verdim. Yani oradaki vatandaşa veya sağlık kurumundaki çalışan arkadaşlara ve böyle bir hayırsever çıkınca da yani fazla bir yer değil, iki, bir park alanının yanında iki yüz üç yüz metrekarelik bir alan, hem aile hekimliği hem de e, çevre yoluna en yakın çıkış noktası olan yüz on iki istasyon da buraya yapılıyor. Sağlık olunca da bir de en büyük e, elimizin kolumuzun bağlı olması, buradaki ben meclisin, meclis üyesi arkadaşlarımızın hepsinin buna evet diyeceğini ben çok iyi biliyorum. Yani bir yerle sağlık alanının değiştirilmesinde de ama e, biliyorsunuz ki Kuzey alanı kütüp, e, Kütürüp dediğimiz bölgede imar planının kaç yıldır sıkıntılı olduğunu daha hala on sekiz uygulamasının, yani biz sağlık alanı olduğu yere bile yapmaya kalktığımız zaman üç yıl önce oradaki vatandaşlar ilk önce planınızı yapın ondan sonra. Ama buradaki de plan hükümlerinin bozuk olması bir bizim zamanımızda değil yirmi senedir yaz boz tahtasına dönüştüğü için ve o bölgedeki nüfus yoğunluğunun daha artmasından dolayı biz böyle bir şey yaptık.
Başkanım,
Yedi buçuk, en son yedi yedi yüzdü.
Faiz
Oba'dan başladı. E, iki dönemdir biz ödüyoruz. Daha hala devam eden kamu şey e, devam.
ödememiz var. Yani bana işlerse de bir gerekçemiz
on iki on üç milyonu bulacak yani son beş yıllık Ercemisi'yle beraber o da var daha. Ben konuşmayacaktım ama e, konuştuğunuz için. Şimdi e, bir vatandaş yerini kamuya terkini tamamen terk ediyor. Doğru mu? Dört buçuk dönüm yeri de aynı vatandaş belediye terk etmesi gereken yeri park alanı, şu andaki mevcut park alanı ve yol. Birisine satıyor. Belediyeyle işini bitiriyor ve başkasına satıyor. Doğru mu buraya kadar? O da Erciyes olarak parkı bize parayla oradaki oturan vatandaşlar satıyor. Biz satmıyoruz. Evet, hem buradaki obadaki tüm vatandaşlar kamu ortaklık payından olan bütün şeyleri düşecekler. Yani senin benim yerlerimde veya başkasının bütün vatandaşlar oradaki kamu ortaklık payını herkes bu terk etmiyor, sıfır terk yapıyor. Hem de parasını alıyor, hem de senin hakkından olan veya vatandaşın hakkından olan benim yerimin önüne de park koyun diyor. Eğer adalet buysa, bilmiyorum, böyle bir adalet dünyanın neresinde varsa yapsın. Bunun haricinde bir şey, bir de insanlarımızı oradaki yıllarca ticaretini engelle, yaşam standartlarını engelle ve ekstra maliyetler olur. Şimdi de biz de mahkeme böyle mi söyledi? Böyle söyledi. Biz de mahkemeyle bunun parasını ödüyoruz. Biz de oradaki yere belediyemizin e, kendine sekiz yüz kusur metre, dört buçuk dönüm yerden sekiz yüz seksen mi? sekiz yüz, böyle bir sekiz yüz metrekare yer çıkıyor.
Şu ana kadar kamulaştırmayla alakalı muhasebeye gelip de ödemiş olduğumuz kamulaştırma bedeli tutarı yetmiş altı milyon civarında. Ee, kırk milyon da şu anda ödemeyi bekleyen var. Ama şu dosyanın tamamı ise kamulaştırmayla alakalı açılmış olan davaların toplamı.
Bu, bu dosyadan bu dosyadan
Bu dosya tamamı. Ee, şurası ise şöyle benim ödediğim, yani muhasebede ödediğim kısım. Bu iki sayfa olarak. Yani bu,
ve bu dosyadan herkese vereceğim. Lazım olur belki içerisinde.
bu dosya sadece dava yoluyla ödenenler, resmi olarak kamulaştırma yapıp da ödediklerimiz bunun içinde değil.
Şu anda biz
Bu rakamlar iki bin yirmi ikinin rakamları mı?
Hayır.
e,
on dörtten itibaren başlayan toplam rakam iki bin yirmi ikide kırk, kırk, kırk yedi milyon.
hayır, bu seneninkini söyle, bu seneninkini, bu seneninkini söyle.
Bu sene şu anda kırk yedi milyon.
Evet.
Ne kadar ödediniz?
kırk yedi milyon ödenen kısım.
Ne kadar ödeyeceksiniz?
Bu yani şu anda bir kırk milyon daha bekleyen var.
Şair bugün gelip kesinleşen var. Daha her hafta geliyor böyle.